Şimdi ne kadar kaldı?
Of Ömer yeter ama bak bir daha sorarsan gerçekten konuşmayacağım seninle.
Naz.
Ne Nazı anneanne? Daha beş dakika önce sormadı mı?
Kızma Naz. Çok özledi çocuk. Ne yapsın?
Sanki biz özlemedik mi?
Evladım, sen kendini onunla bir mi tutuyorsun ha? O daha beş yaşında.
Hayır, beş buçuk yaşındayım ben.
Ay pardon, pardon. Tabii haklısın. Ay benim paşam tam beş buçuk yaşında.
Ömer ablacığım uzat parmaklarını. Bu kadar kaldı. Sen bundan sonra bana sor olur mu? Tamam. Ah. Annemler arıyor.
Yaşasın!
Hem de görüntülü, görüntülü. Görüntülü mü? Evet, açıyorum. Anne, baba, Efsun.
Kızım, uyandınız mı?
Anne abla düzeldi mi?
Düzeldi Ömer'im, düzeldi. Bak görüntülü konuşabiliyoruz artık.
Canım, gözümüz yollarda kaldı.
Ya ne kadar özlemişim.
Hadi biraz
Ya susun! Ben konuşacağım annemle.
Tamam. Hadi konuş.
Anne biliyor musun? Seni gördüm ben rüyamda.
Öyle mi boncuk gözlüm? Nasıl gördün bakayım?
İşte böyle çok güzeldin.
Başka? Başka ne gördün?
Başka bir şey görmedim. Uyandım, sen geldin sandım.
Az kaldı Ömer'im. Akşama kavuşuyoruz oğluşum.
Bir dakika, bir dakika ya. Beni özleyen yok mu orada hiç?
Aa baba olur mu öyle şey? Tabii ki özledik.
Ha şöyle ya, biraz da benden bahsedin. Vallahi kıskanıyorum ama ha.
Ya baba şaka yapıyorsun. Babalar kıskanmaz ki.
Öyle bir kıskanır ki.
Kıskanma damat, kıskanma. İkiniz de burnumuzda tüttünüz.
Vallahi sen de olmasan bunlar beni iyice unutacak valide.
Baba saçmalama, olur mu öyle şey?
Tamam peki sustum.
Ya üzme çocuklarımı Faruk.
Hadi biz kapatalım bak geç kalıyoruz, hazırlanacağız daha. Tamam?
Faruk konuştuğumuz gibi e, Serdar gelip alacak sizi, tamam mı?
Tamam Leyla çok sağ ol.
Hadi öpüyoruz. Görüşürüz.
Siz de öpüldünüz. <laughs> Hadi görüşürüz.
İyi uçuşlar. Ay çok özlemişiz.
Sanki hepsi büyümüş biraz daha. Sana da öyle gelmedi mi?
Naz kilo almış biraz.
O şimdi heyecandan yemeğe vermiştir kendine. Biliyorsun hep öyle. Ömer koca çocuk olmuş.
Gördüm saçları uzamış Ömer'in.
Sensiz kestirmiyormuş ki.
Vay paşam benim ya. Artık gittiğimizde baba oğul bir kuaföre gideriz onunla.
Nisan'ın da üzerine bir olgunluk çökmüş sanki.
Ama hep öyle değil miydi? Sen demiyor muydun bu kızda büyük bir ruh var diye?
Ay hadi artık çıkalım buradan Faruk. Ben çocuklarıma kavuşmak istiyorum artık.
Tamam kuzum benim. Hadi sen biraz otur dinlen. Ben şu işlemleri halledeyim geleyim tamam?
Tekrar her şey için teşekkürler.
Efsun Hanım'ı iyileşmiş olarak göndermek isterdik ama...
Siz elinizden geleni yaptınız.
Siz de öyle Sayın Gencer, siz de öyle. En başında söylemiştim. Türkiye'de doktorlar zaten yapılabilecek her şeyi yapmışlar. Maalesef onların tedavilerinin üzerine bir şey koyamadık biz. Bu noktada Efsun Hanım'a en iyi gelecek olan şey çocukları sanırım.
Evet, her şey tamam.
Bitti mi? Gidiyor muyuz?
Bitti. Hadi gidip çocuklarımıza kavuşalım.
Hadi.